4 tane altın boncukla işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Burada düğüm atıyorum. Fazlalık ipimi kesiyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir turkuaz boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum ve iki boncuk ilerliyorum. Boncuklarımdan bir kez daha dolaşıp alttaki boncuğuma geliyorum.
5 tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturdum. Bir kez daha içerisinden geçiyorum. Buradan turkuaz boncuğuma ilerliyorum. 4 altın boncuk aldım. Turkuaz boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. Bir turkuaz boncuk alıyorum. Bir ilerliyorum. Bir altın boncuk alıyorum. İki boncuk ilerliyorum. Turkuaz boncuğuma ilerliyorum. Aynı modelimden bir kez daha tekrarlıyorum. Bir kez daha aynı modelimi tekrarlıyorum. Bu kez turkuaz boncuk olan yere altın boncuk koyacağım.
3 tane turkuaz rengi çalıştım. Burada boncuklarımın içerisinden geçip yan taraftaki boncuğuma ilerliyorum. 2 altın boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 2 altın boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. 2 altın boncuk aldım. Bir sonraki boncuğumdan geçiyorum. Buradan boncuklarımın içerisinden geçip yan taraftaki boncuğuma ilerliyorum. Bu aralara da ikişer tane boncuk yerleştiriyorum. 2 boncuk ilerliyorum. 2 altın boncuk, bir inci, 2 altın boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. 2 boncuğumdan ve incimden ilerliyorum. Turkuaz, inci, turkuaz, inci, turkuaz, inci ve turkuaz boncuk aldım. İncime çaprazlıyorum. Turkuaz boncuğuma ilerliyorum. 5 tane boncuk aldım. İncimi atlayıp turkuaz boncuğumdan geçiyorum.
5 boncuk aldım. Diğer turkuaz boncuğumdan geçiyorum. 5 boncuk aldım. Diğer turkuaz boncuğumdan geçiyorum. Alttaki iki boncuğumdan ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlayıp iki altın ve turkuaz boncuğumdan ilerliyorum. İki boncuğumdan ilerledim. Ortadaki boncuğumu atladım. 2 altın, bir turkuazdan ilerliyorum. 2 altın ilerledim. Birini atlıyorum. 2 altın, bir turkuazdan iniyorum. 2 altın ilerledim. Ortadakini atladım. 2 altın, bir turkuazdan iniyorum. Buradan boncuklarımın içerisinden yukarıya çıkıyorum. Buradan tekrar aşağıdaki modelimi tekrarlayacağım. 3 tane turkuazlı, bir tane altınlı modelimi tamamladım. Buradan boncuklarımdan yan kısma geleceğim ve aralara ikişer tane boncuk yerleştireceğim. Boncuklarımın içerisinden geçip yan tarafa ilerliyorum.
2 boncuk ilerliyorum. Ve aradaki modelimi çalışıyorum. 2 altın, 1 inci, 2 altın aldım. Bu boncuğuma çaprazladım. 2 boncuk ve incimden ilerliyorum. 4 turkuaz boncuk, 3 tane inci aldım. İncime çaprazlıyorum. İlk turkuaz boncuğumdan ilerliyorum. 5 boncuk aldım. Bir sonraki turkuaz boncuğuma ilerledim ve diğer incilerimin üzerine de 5 boncuk yerleştiriyorum. Alttaki iki boncuğumdan geçiyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum. Diğer iki boncuk ve turkuaz boncuktan ilerliyorum. 2 altın boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum ve aşağıya 3 boncuk ilerliyorum. Yukarıya 2 boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumu atlıyorum. Aşağıya 3 boncuk ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Evet, ben işimi bilek ölçü boyuna kadar yaptım ve aynı başlangıç noktamda olduğu gibi 5 tane boncukla boncuktan halkamı da oluşturdum. Şimdi kapamamızı takalım.
Evet, kapamamızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.